Mescid-i Aksa'yı gördüm düşündü. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnını koydum. Sanki bir yeraltı nehir çağlıyordu. Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim Ulu Nebi'nin. Unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerimde. Miraca yol veren hız üssü idim. Bellidir kutsallığım şehir ismimde. Her yana nur saçan bir kürsüydüm. Hani o günler ki binlerce mümin, tek yürek halinde bana koşardı. Hem şehrim Nebiler yüzü hürmetine Cevaba erişen dualar vardı Şimdi kimsecikler varmaz yanıma Mümin de yoksunum Tek ve tenhayım Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı Çöllerde kayıp bir yetim vahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu. Kucaklasın beni İslam.